Selam. Tuğba'nın otobüsü beş kere Tuğba'ya almamış da o yazdı. Neyse arkadaşlar, uzun bir zaman oldu. Ee, video atmayalı bir ayı geçti. En son Ramazan'da atmışım. İstanbul'dayım yine gördüğünüz üzere. Arayı kapatmak istedim. Video çekmeyi çok özledim. İçerik üretmeyi çok özledim. Aynı zamanda bu süreçte e, Instagram'ı da çok kullanmadım. Ama artık geri döndüm diyebiliriz. İnşallah. E, özledim sizi. Gerçekten çok özledim. Yani özellikle video çekmeyi çok özlemişim. Şu anda video çekerken fark ediyorum. Konuşmayı unutmuşum. Ay, arkadaşlar konuşamıyorum. Ee, konuşuruz video içinde, tamam mı? Ne konuşacağımızı video içinde konuşuruz. Ee, şimdi yeni kalktım. Saat sekiz buçukta kalktım. Saat dokuz on. Ee, ne kadar çok ığlıyorum. Allah'ım yarabbim. Tam ığlamıyorum, ığlamayacağım artık. Video içinde de bu son bir ayda neler yaptım, neler ettim size söylerim. Ve size balonlarımı göstereceğim. yirmi iki balonları almış Ata bana. Bakın. Çok güzel. Yani yirmi iki yaşına, yirmi ikinci yaşımı bitirdim, yirmi üçün yaşındayım. Yani yirmi iki yaşındayım. Yaş konusunda çok fazla tartışma olduğu için böyle bir açıklama yapayım dedim. Şimdi dünyanın en güzel nemlendiricisini süreceğim. Bu. Dün Instagram'a da geri döndüğümü bildirdiğim bir hikaye attım. Orada da işte nasıl içerikler görmek istiyorsunuz, hangi içeriklerimi seviyorsunuz falan tarzı bir soru sormuştum. Çoğu kişi vlog demiş. Teşekkür ederim. Ben de vlog çekmeyi çok seviyorum. Yani Instagram için demiştim. Çoğu kişi de YouTube demiş. Yani YouTube'da bu kadar sevildiğimi biliyorum tabii ki de. Yorumlarınız çok tat, çok tatlı. Yorumlarınız çok tatlı oluyor her zaman. Ayrıyeten Instagram'dan yazan YouTube kitlem de var. Yani çok büyük bir kitle sayılmayız ama yine de ben çok mutlu hissediyorum yani sizin yorumlarınızı okudukça, mesajlarınızı gördükçe. Onun için bugün YouTube vlogu çekiyorum. İnşallah Instagram'a da yavaş yavaş döneceğim. Biliyorsunuz Instagram'la aram hiçbir zaman iyi olmadı hayatım boyunca. Onun için mükemmel bir ara beklemiyorum zaten Instagram'la. Ama YouTube'la aram her zaman çok iyiydi. Kulaklarıma da süreyim. Zoreten'in her yerimi kuruttuğu için ellerim gözüküyor mu bilmiyorum ama böyle pütür pütür oldu. Hatta bu kırmızı kırmızıydı ama geçmiş hali. Şöyle yaptım ve pütürlük geliyor. Aynı şey Elif'inkine de olmuş ama o geçmiş. Benimki de geçecek sanırım. Gün içinde bayağı nemlendiriyorum. Zoreten'in kullanımlarınız varsa eğer yorumlarda yazarsınız sizin süreciniz nasıl geçti veya nasıl geçiyor. Chia pudingimi yapıyorum ya. Ben birazcık kalori alımıma dikkat etmeye başladım. Onun için Fat Secret diye bir uygulama var. Onu kullanıyorum ve aşırı güzel bir uygulama. Hani çoğu şeyin kalorisi yazıyor. Büyük restoranların öğünlerinin kalorisi direkt uygulamada mevcut. Eğer siz de böyle kilo alımınıza veya işte kalori sayımınıza dikkat ediyorsanız kullanabilirsiniz. Ama kalori saymak bir süre sonra insan şey yapıyor. Ay, acaba bu kaç kaloriydi, bu kaç kaloriydi diye şey yapıyor. Onun için bir tık etkilenebilirsiniz bunu sayarken.
Ee, onu söyleyeyim. Chia puding hazırlamıştım dün akşamdan. Ee, onu koyacağım. Üstüne meyveler falan koyacağım da. Bu hafta vize haftam. Toplam dört sınavım var. Haftaya da bir tane sınavım var. Toplam beş sınavım var yani aslında vize hafta, vize haftalarımda iki, iki haftaya böldüğü için bizim okul. Ve çoğu okulum bittikten sonra İstanbul Üniversitesi vize haftası yaptığı için. Dün kütüphaneye gittim. Okulun merkez kütüphanesi var. Yeni açıldı. Bu sene açıldı. Ve o kadar güzel bir kütüphane ki kocaman. Dört katlı mıydı? Üç katlı mıydı ne? Ee, her, her katında bir sürü ders çalışma alanı var. İnsanlar ders çalışıyor. İşte genelde eczacılık falan çalışıyor. Benim gittiğim kütüphanelerde genelde Y K S öğrencileri çalışıyordu. Kendi bölümümden insanlarla ders çalışmak ayrı bir keyifliymiş. altı yüz kırk eksi dört yüz on dokuz yüz yirmi. Ne yüz yirmisi ya? altı yüz kırk desek iki yüz yirmi mi? iki yüz yirmiymiş arkadaşlar. Bu nasıl bu kadar olabiliyor ya? iki buçuk kaşık chia tohumu var. bir buçuk kaşık da yulaf var. iki yüz yirmi gram etti bu mesela. Bakalım ne kadarmış bu uygulama. Keşke sponsorluk falan versin. Bu kadar tanıtıyorum ama böyle bir uygulama. Şimdi kahvaltıya giriyorum buradan. Chia puding yazayım. Öyle geçiyordur diye düşünüyorum. Bir porsiyon iki yüz grammış zaten bir porsiyonu. Benimki de iki yüz yirmi gram. Onu öyle yapalım. Yarınki sınavlarımın adı biri aromatik bitkiler, biri de nutrasötikler ve gıda destekleri diye bir ders. İkisi de güzel bir ders. Dün bayağı baktım, bugün de bakacağım. Sizinle bugün ders çalışacağız. Ayrıyeten okuduğum kitabı bitirmek istiyorum. Wulf Dorn'un bir tane okumadığım kitabı varmış. Bu sene keşfettim okumadığım bir kitap olduğunu ve yani yıllar önce çıkmış bir kitabıymış. Hiç görmemiştim ben ne kitapçılarda ne bir yerde. Geçen Penguen, geçen dedim de bayağı oldu Can Bonomo'nun imza gününde. Penguen Kitap Evi'nde o kadar çok içinde kalmıştık ya e, kitap evinin. Orada raflara bakarken fark ettim. yirmi bir diye bir kitabı varmış. Okuyanlarınız varsa yorumlarda beklerim nasıl bir kitap. Gerçi ben bayağı iki yüze falan geldim. Hedefim bugün bitirmek çünkü çok kolay okuyor. Hem Wulf Dorn'un e, dili çok güzel. Hem de puntosu çok büyük ve böyle bölüm üç dört sayfa. Hani üç dört sayfada bir bölüm değiştiriyorsun. İşte bir sayfa yarım, bir sayfa yarımdan başlıyor tarzında. Onun için bayağı hızlı akan bir kitap yani. Sevdim. Dün gece daha okuyacaktım da bir tık tırstım, biliyorsunuz zaten. Biliyorsunuz mu bilmiyorum da. Wulf Dorn e, şey yazıyor. Gerilim, psikolojik gerilim bu da kitabı. Arkası dağınık mı gözüküyor? Aslında dağınık değil. Bizim koltuğun üstünde hep bir şeyler oluyor. Mesela şu anda benim kitabım bu kameranın e, kılıfı, Tuğba'nın tableti, kumanda ve Tuğba'nın su... Tuğba neymiş? O benimmiş. Su bardağım var.
Böyle tabakları siz karıştırıp mı yiyorsunuz? Mesela böyle üstten ala ala mı yiyorsunuz yoksa harmanlayıp mı yiyorsunuz? Ben çoğu zaman üstten alıp yiyorum ama bunu bir harmanlayasım geldi. Puding gibi ya. Onun için harmanlayıp yiyeceğim. Yani estetikliği kaçacak. Gerçi çok da estetik değildi. Bütün meyveleri öylesine koymuştum da. Evet, şimdi ayakkabıları yıkayacağım. İki tane ayakkabı. Onun için annem dedi ki şeye koy, yastık kılıflarına koy. Bu iki yastık kılıfına koyacağım. Sonrasında yastık kılıflarını yıkarız beyazlarla. Bir şey söyleyeceğim. Bu peki bir yastık, bir yastık kılıfına mı koyulacak? Yoksa iki mi? Annem arayayım. Ee, bu ayakkabıları bir tane yastık kılıfına mı koyacağım yoksa ayrı ayrı mı?
Ya bir çifti bir taneye koy.
Tamam.
Tamam.
Ne yapıyorsun sen? Ayrı ayrıymış. Birincimiz. Git bakalım, git bakalım. İkinci. Attım. Tamam, bu zaten otuz derece, sekiz yüz devir, on beş dakika. Başlat. Ay. Evet arkadaşlar, kitabı bitirdim. Yani dedim ya bir saat daha e, okuyup bitiririm diye. kırk beş dakika sürdü. Yani kırk beş dakikada yüz sayfa okunuyor. O kadar hızlı akan bir kitap. Gerçekten böyle kitap okumayı istediğim ama hızlı da akacak, tekrardan o beni Reading Slump'tan çıkaracak kitaplar için Wulf Dorn'un bütün kitaplarını öneririm. Bu diğer kitaplarına nazaran daha korkmadığım bir kitaptı. E, gerilimi azdı ama merak uyandırıcıydı. Özellikle son iki yüz sayfa, son iki yüz sayfası yani direkt bütün kitap yani.
Çok güzeldi. Wulf Dorn en sevdiğim yazar. Ama gerilimde. Onun için bunu öneriyorum. Çok güzeldi. Bir bakmanızı tavsiye ederim. Ben bu arada geçen kitap alışverişi yapmıştım. Bu kitap da aralarındaydı. Size aldığım kitapları göstereyim. Uzun zamandır böyle e, yedi sekiz kitabı aynı anda almıyordum. Özlemişim. Şöyle bu kitapları aldım. Ee, Kız Kardeşim İçin diye bir kitap aldım. Bunu ChatGPT'ye sordum. ChatGPT önerdi. Bu da gerilim diye biliyorum. Sonrasında bunu Elif önerdi. Güney Fırtınaları. O almak istiyormuş ama ben aldım ondan önce. Benim kitaplığımda duracak yani. Ayşe Kulin aldım. Adı Aylin. Ayşe Kulin'i bayağı seviyorum. Ee, bu sene okumaya başladım. Ve bu da okuyacağım ikinci kitap olacak sanırım. Üç de olabilir. Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Gönül Bir Yel Değirmenidir, Sevda Öğütür kitabını aldım. Bunu insanlar aşırı seviyor. Aşırı aşırı seviyor. Onun için çok merak ettim. Hatta yirmi birden önce bunu okuyacaktım. Ama e, belki sarmaz diye yirmi biri okudum. Belki sıradaki kitabım bu olur. Bilmiyorum. Yine Ayşe Kulin'den Kanadı Kırık Kuşlar aldım. Ziya Uşaklıgil'den Mayı ve Siyah aldım. Ve Yaşar Kemal'den Filler Sultanı ile Kırmızı Sakallı Topal Karınca'yı aldım. Bu hayvan çiftliğine çok benziyormuş. Zeynep öyle dedi. Onun için bunu da merak ediyorum. Hatta hayvan çiftliğinden daha güzelmiş ki ben hayvan çiftliğine aşırı bayılmam. Onun için böyle bir kitap alışverişi yaptım. Çok verimli oldu. Az ve öz oldu bence. Amazon'dan aldım bu arada. Ve aşırı hızlı geliyor yani. Ben Muğla'dayken sipariş etmişim. Cumartesi günü, pazar günü geldi. Ve ben zaten pazartesi İstanbul'a döndüm. Yani geldiğinde kitaplarım gelmiş olmuştu. Birazcık acıktığım için e, yaklaşık dört beş gündür canımın çektiği bir sandviç vardı. Kahve Dünyası'nın hindi füme sandviçi. Onu sipariş ettim. Onu yiyeceğim. E, gelir birazdan. Sonrasında da derse oturacağım ve ders çalışacağım. Yarın iki tane sınavım var zaten. E, onun için ders çalışma için eşyalarımı alıp mutfağa geçeceğim. Mutfakta çalışacağım. Aslında Tuğba'nın odasında da çalışabilirim. Tuğba'nın odasında çalışacağım. Yok. Mutfakta çalışacağım. Ne kadar kararsız bir insanım ya. Yeni yaşımdan hedefim kararsızlığımı yenmek. Onun için mutfakta çalışıyorum. Bu kadar. Bu videoda direkt karar veriyoruz. Az önce nasıl kitap okumaya direkt karar verdiysem her ne kadar ata onayladıktan sonra okumaya başladım. Neyse. Hadi gidelim. Gözlüğüm nasıl? Annemlerin doğum günü hediyesi. Bu sene doğum günümde bir şey istemedim. Çünkü çok şükür istediğim bir şey yok. Ee, ama bu gözlüğü hediye olarak istedim. Ee, sandviçim geldi bu arada, sandviç yiyorum. Evdeyken dışarıdan bir şey sipariş etmek birazcık şey yapıyor, hani evde yapabilirdim diye. Ama bugün canım bayağı, yani üç dört gündür bunu canım bayağı çekiyordu. Ve acıkmıştım da. Chia puding çok doyurmadı bu arada. Bir daha yapar mıyım bilmiyorum. Daha çok yulaflı şeyler doyuruyor.
Onun için bu sandviçi yiyeyim dedim. Şimdi Modern Family bir bölüm izliyorum. Sonra derse geçeceğim. İyi ki kitabı bitirdim bu arada. Çünkü tahminimden az sürdü yani. Neyse, Modern Family izleyeceğim. Modern Family'ye kaçıncı başlayışım bilmiyorum ama birinci sezon yirmi ikinci bölümdeyim. Evet arkadaşlar. Geldim. Sandviçimi yedim. Kahvemi yaptım. Shadowhunters ekibi film çekiyormuş birlikte. Çok mutlu oldum. Shadowhunters'ı aşırı severim bu arada. Geç izlediğim bir dizi. Ben ya arkadaşlarım lisedeyken izliyordu. Ben üniversite ikide izledim. Ama mükemmel bir dizi yani. Çok çok sevdiğim bir dizi. Film çekiyorlarmış. Çok mutlu oldum. Şimdi başlıyorum ders çalışmaya. Ee, öyle. Gözlük yakışmış mı sizce? Ben yakıştırdım. Böyle farklı bir şey oldu. Nasıl diyeyim? Ee, çok kendim gibi hissetmedim ilk başta. Ama sonradan alıştım. Sevdim. Öyle. Gözlük alma sebebim de şimdi Zorete'nin tedavisinde lens kullanmak yasak olduğu için kendime yeni bir gözlük almak istiyordum. İki tane var zaten. Ama böyle koyu bir renk gözlük de almak istiyordum. Onun için bunu aldım. Sanırım diğer gözlüğümü takacağım <laughs> şimdi ders çalışırken. Hatta onu takıp geleyim. Bunu size göstermek için takmış olayım. Ya da vazgeçtim. Yine vazgeçtim. Neyse kalsın bu kalsın. Şimdi ben ders çalışmaya başlıyorum. Şöyle bir düzeneğim var. Göstereyim size. Öyle bir ortam. <laughs> Evet.
Video mu çekiyorsun?
Hoş geldin. <laughs> Ne haber?
İyi sen?
İyi. Akıl nasıldı?
Güzeldi.
Tişört giymişsin. Tuğba'nın kombini. Tuğba. Çok güzel olmuşsun bugün.
Teşekkür ederim. Al yumurta.
Rica ederim. Evet, yumurtamız bitmişti. Tuğba yumurta getirmiş. Başka bir şey aldın mı?
Almadım.
Böyle. Şimdi bunu yerleştirelim. Saatlerimiz beş oldu. Bakayım. Evet, saatlerimiz beş oldu. Ben güzelce çalıştım. Ee, ama daha çalışacağım. Yani sadece bu saatlerde eve bayağı güneş vuruyor. Ve ben kendim bildim bileli Y K S'ye çalışırken de bu saatlerde ders çalışamıyorum. Ama kendimi zorla çalıştıracağım. Yemeğe daha erken dedi Tuğba. Onun için yemeğe başlamıyorum. E, tipimin kusuruna <laughs> bakmayın. Birazcık ev hali işte. Neyse, Tuğba da ödevine başladı. Yarına iki tane posteri var. Ee, çekmeyeceğim zaten seni, ödevini göstereceğim.
Beni çekme.
Tuğba da ev halinde de. Ama o benden daha fazla bir ev halinde.
Neyse. E, iki tane poster yapacak. Bir tanesini bayağı yapmış. İki tane de maket yapmıştı. Onların posterini yapıyor. Şöyle göstereyim. Sulu boyayla yapmış. Ama daha tabii bayağı bir şey yapılacak buna. Son halinde gösteririm. E, bir mimarlık ve bir eczacılık. <laughs> Artık eczacılıktan mezun olacağım ama. Neyse. E, maketlerini göstereyim size. Dün akşam şuna iki saat sürdü değil mi Tuğba?
Ne?
Ağaç yapmamız.
Evet.
İki saat boyunca bu ağaçları yaptık. Kağıt gibi olanları. Çok zordu. Akşama da kinoalı tavuklu bir bowl hazırlayacağım. Böyle içinde işte kabak, havuç falan olacak. Göstereyim size tarifini. İlk defa yapacağım. ChatGPT sağ olsun, birlikte karar verdik akşama ne yapacağıma.
Leş gibi koktu ne?
Evet.
I can imagine.
Has been a near-death experience. Make the appetizer just a little bit. If an accident does happen, I will be that name, but he was wearing a Grateful Dead t-shirt. What's a band like Grateful Dead? Fish. Where do fish live? The ocean.
Evet arkadaşlar, Tuğba'nın projelerini bırakmaya gidiyoruz. Saat dokuz. Terledim. Ev o kadar sıcak ki biz gelene kadar acaba camlar açık mı dursa?
Yok ya, gece üşüdüm dersin biraz.
Doğru. Benim odam ısın, benim odam soğuk.
Hadi hadi.
Neyse gidiyoruz.
Okudum ya ben.
<laughs> Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Aman bak.
Burası Northlight. Burada şeyler oluyor. Birazdan gezeriz. Yani bizim derslerimiz üçüncü katta oluyor. Ama eğer üç doluysa dörde çıkacağız. Yani maket odaları doluysa. Maket odalarının halini görünce hayatınızda şok yaşayabilirsiniz.
Tamam. Peki.
Şunları bir cebimize koysak.
Aynen. Tuğba yarının şeyini gösteriyor size. Provasını.
Yapacağım. Sonra masalar burada birleşecek ve buraya oturacağız.
Hı hı. Hı hı. Nereye yapıştırıyorsunuz?
Buralara yapıştırıyoruz.
Hmm.
Aslında şu aralar full açık oluyor by the way.
Şu beyazlar açık oluyormuş. Bahçeşehir turu.
Maket odamıza.
Arkadaşlar burada nasıl maketlerinizi buluyorsunuz sormasayım.
Bulmuyoruz zaten, buraya koymayacağız. Bak bizim eski maket.
Aa evet.
Şu da bizim eskisi.
Evet. Korkunç.
Bu benim bu.
Evet hangisi? Heh.
Bu benim evet.
Evet Tuğba, Tuğba'nın ilk şeyi değil mi Tuğba?
Eski maket. İlk, ilk projem bu benim.
İlk projesi.
Evet ilk projem. Yani ikinci ilk sayılır.
Bunları buraya koyduk. İnşallah bir şey olmaz.
Abi benim şeyim yok ya.
Lütfen sunum yapmayın.
Yapı malzemeleri nerede?
on sekiz Nisan'daymış. Bu ne ya? Bunlar ne? Lütfen dokunmayın.
Bütün yapı malzemeleri.
Ay özür.
Heh buradaymış kız.
Evet Tuğba'nın hani
Şu.
buymuş.
Evet böyleydi.
Beğendik.
Gezeriz daha. Çıkar.
Gezmeyelim, eve gidelim.
Okay.
Ay bir boşluk hissettim Tuğba şu anda elimde falan.
Her şeyi bıraktık ya evet.
Cüzdanım ve telefonum tamam burada. Okey, başka bir şey almadım zaten.
Tamam istiyor musun?
Arkadaşlar bunlar endüstriyel tasarım öğrencilerinin maketleriymiş. Lamba bunlar. Lamba, kahve çekirdeği şeklinde. Çok iyi. Burada da bir kedo var. Hi. Evet, böyle bir geri dönüş videosu çekmek istedim size. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bol sohbetli bir video oldu. Evde olduğum bir gündü. Akşam da Tuğba'nın okulunda gezdik. Maketi bırakacağız bahanesiyle. Ee, öyle videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay, kamera kaydı.